Şafak Satır'la beraberiz. İsmail Satır'ın oğlu. Şafak, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk Tevfik abicim.
Şafak, şimdi sen e, babana davulda eşlik ediyordun. Bakıyor şimdi zurna da çalıyorsun, meyde çalıyorsun. Çalmadığın alet kalmadı herhalde. E, bunları nasıl kaptın? Nasıl oldu? Babandan mı öğrendin? Baban zaten zurna çalıyordu, o da saz çalıyor. Ailecek artık bir orkestra oldunuz. Bu olay sende ne zaman başladı?
Şimdi Tevfik abi bizim e, ailemizde var zaten müzisyenlik, yani kanımızda var e, bir nevi.
Büyüklerde var mı sizden büyüklerde? Yani babandan.
Tabii, e, tabii benim e, dedem falan da çalıyormuş, kaval çalıyormuş, işte nefesli çalıyormuş o zamanlar. E, varmış yani gerçekten.
Oo.
Zaten bizde baba dene, dede mesleği yani davul zurna baba dededen geliyor zaten. E, ben kendim iki yaşlarında falandım yani davulla başladım.
Ha, ne güzel.
Asma davulla işte o zaman küçüktüm. Babam o zaman işte kollarımdan tutup bana çaldırıyordu. Ee, işte o yaşta olmama rağmen işte diyor babam o zaman kabiliyetin vardı yani ritim duygun vardı işte e, ritimleri kavruyordun. O şekilde başladık abi. Ondan sonra işte altı yedi yaşlarıma geldiğimde e, babam beni Alman müzik okullarına gönderdi işte enstrüman seçebilmem için. Yani birkaç kurs aldım. İşte çeşitli çeşitli mesela trampete de gittim, piyanoya da gittim, orka da gittim. Hepsine falan gittim böyle.
He, bir ay ya, o her ay bir ay başka başka aletler çalıyorsun müzik şubede.
Aynen aynen. Bizim burada biliyorsun Schnupperkurs diye diyorlar. Ee, işte o olayı yaptık. Ben de e, piyano için karar verdim o zaman. Ondan sonra e, piyanoya başladım tabii. on bir on iki sene falan bayağı e, piyano üzeri eğitim aldım Alman müzik okulunda. Notalı yani klasik üzeri, caz üzeri falan eğitimliyim. Ve e, o arada e, işte zaten biliyorsun bizim bu davul zurna muhabbeti de vardı. Davul da çalıyordum babamla. Ee, yanı sıra sonra bir ara karar verdim dedim bağlamaya da başlayayım. Ondan sonra işte böyle bir iki aylığına bir kursa gittim. Orada birazcık işte Grundlage'leri işte şeyleri kaptım. Ee, işte bağlamanın notasını falan işte enstrümanı öğrendim.
Teknik teknikleri kaptı yani.
Teknikleri aynen. Ondan sonra işte evde kendi kendime öğrenmeye başladım bağlamayı. Derken zaten babam da yıllardır çalıyor meyzurna. Biz de o zamandan beri hep hayranlıkla dinliyoruz. Her zaman hani örnek olarak almışım. Ee, bunu sürdürmem gerektiği nokta başladı. Geldi hani ben de o hani o istek geldi. Ondan sonra yavaş yavaş babamdan mailleri aldım işte.
<laughs>
Maile başladım. Ondan sonra öyle zamanla zurnaya geçtim. Duduk falan öğrendim. Yani böyle çok kendi kendime daha çok böyle emek verdim. Oturdum hep çalıştım, araştırdım.
Aferin. Aferin, iyi yapmışsın.
Nazariyat konusunda da bayağı eğitim gördük işte.
Ya süper. Biraz önce duduk dedin. Duduk mu, düdük mü o?
Duduk diyorlar abi.
Duduk diyorlar.
Evet, duduk e, farklı ülkelerde de kullanılıyor. Yani mesela Azerbaycan'da da var. Azerbaycan'da balaban diyorlar. Ama e, mesela Gürcistan'da e, duduk diyorlar. İşte dudiki diyorlar. Ermenistan'da duduk diyorlar.
Evet.
Hani değişiyor şeye göre, bölgeye göre değişiyor. Aslında aynı enstrüman mesela. E, ama isimler tabii değişiyor.
Peki. Şafak, teşekkür ediyoruz. En azından baban gelene kadar bir söyleşi yaptık.
Eyvallah abim, sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Başarıların devamı diyorum. Seni çok takipteyim ona göre.
Teşekkür ederim abim.
<laughs>
Kendine iyi bak, sağ olasın emeklerin için.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Evet İsmail, sen e, büyüklerden kime örnek aldın, e, zurnaya başladın? Ya da önce zurnayla mı başladın yani?
Şimdi şimdi şöyle abi, biz e, oğlum da demin anlattı. E, benim tabii ben ilk başta müzisyen bir ailede doğdum. Müzisyen bir ailenin ferdiyim. Benim hem anne tarafımda hem baba tarafımda hep müzik vardı hanemizde. Ee, babam rahmetli çoban kavalı çalardı. Sesi çok güzelmiş babamın. Ben babamı tabii e, çok fazla birlikte yaşayamadım. Beş yaşımda e, iken babamı kaybettim.
Başlasın.
E, hep o üzüntü içerimizde aslında. E, hayal mayal gibi hatırlıyorum yani. E, daha sonra anne tarafımda e, dedelerim e, bir zat e, davul, zurna, bağlama, ses, saz e, yine dayı tarafından, her iki taraftan da bize geçmiş yani.
E, biraz da yeteneği de Yüce Rabbim tabii ki bizlere vermiş. Onunla beraber ailede zaten dünyaya gelir gelmez gözünü açıyorsun. Şen, e, neşeli bir ailede türküler, muhabbetler, sazlar, davullar, zurnalar, sen kendiliğinden zaten orada pişiyorsun.
Yani. Peki e, günümüze gelirsek korona sizi çok çarptı herhalde. Sizin e, düğünler, eğlencelerdeki şeyleriniz de e, sona erdi sayılır. E, nasıl geçiyor günler sizde?
Vallahi günlerimiz abi e, nasıl geçsin? Biraz sıkıntılıyız tabii. Yani e, biliyorsun hani tamamen duygusal diyoruz ya.
<laughs> Müzisyenler arasından.
<laughs>
Sakal, <laughs> sakal.
Yani o, o bizi biraz bayağı tabii etkiledi. E, malum bizim tamamen yaptığımız iş buna bağlı olduğu için. Ama şükür e, sonuna doğru yavaş yavaş geliyoruz. E, sanırım bu durumlarda birazcık daha bizleri rahatlatacak e, programlarımız ufak ufak başlıyor. Bir üç ay kadar bir dönem bayağı bir sıkıntı çektik. E, tabii evde kaldık. Çok fazla gereksiz e, dışarı, dışarılara bir yerlere çıkmadık. Ama evimizde sürekli ürettik yine. E,
Evet ben görüyorum. Facebook'ta falan paylaşıyorsunuz bayağı.
aynen. Kimi zaman e, evimizde canlı yayınlar yaptık. Kimi zaman videolar çektik, bahçede çektik.
Bahçede.
Öyle ufak ufak attık. Tabii istekler de çok aldık. Zaten e, insanlar istiyor. Haliyle bilinen insansın. Üç ay boyunca insanlar seni görmeyince e, onları da tabii ki üzüyor.
Bir de moral o-
Onlar da içerisinde o e, dolayısıyla bu pandemiyi birlikte yaşadık bütün insanlarla ama yüreklerimiz hep beraberdi insanlarla, e, tamamen bizi sevenlerle. Biz onlardan da kopmadık. Yani yine zaman zaman birlikte olduk medya aracılığıyla.
Şimdi şimdi sana bir soru. Ee, Şafak'tan müzisyen olarak memnun musun?
Şafak'tan çok memnunum. Ee, Yaradan gerçekten böyle bir evladı bize çok özel verdi. Cenab-ı Allah bütün dürüst insanlara böyle evlat nasip etsin. Yani son derece dört dörtlük bir insan. Ee, hem kişilik olarak hem sanat olarak, sanatta da çok başarılı, çok emekler sarf etti oğlum. Gerçekten bir buçuk iki yaşından beri bu işin içerisinde. O da gözünü açtığı gibi kendini bu deryada buldu.
Aynen. Kendisi de söyledi zaten.
Evet. Ama tabii e, ben hani bir sorumlu bir baba olarak, bir de onun üstadı olarak e, dedim gerekli eğitimleri de alsın çünkü dünyanın gidişatı malum. Eskiden e, usta çırak ilişkileri daha çok vardı. Ama bu dönemde e, tabii ki belli eğitimler de gerekiyor. Şart diye düşündüm. Oğlumu, oğlumu kesinlikle e, dünya altyapı eğitimleri aldırdım.
Eğitim şart.
Nota eğitimi aldırdım. Klavyeden tut da bağlamadan nefesli aletlere kadar e, vurmalı ritim, perküsyon. Hepsinde ayrı ayrı derslerini aldı, e, pişti, olgunlaştı. Şu anda tam kıvamına geldi. E, Yaradana şükürler olsun. Tabii emeğinin karşılığını da yavaş yavaş alıyor. Çünkü bayağı bir hayranları da oluştu. Oralardan anlayabiliyoruz ki e, çok doğru bir yolda, doğru emekler sarf etmiş. Takip ediliyor. Medyada da bayağı hayranları var. Büyük üstadlar da çok beğeniyor, takdir ediyorlar. Biz de çok memnunuz.
İsmail,
Dolayısıyla e, oğluma da çok teşekkür ediyorum. Böyle bizlere layık bir evlat olarak yetiştiği için Yaradan'a da şükürler olsun.
anne babanın şeyi var, fonksiyonu da var. Bir soru soracağım İsmail.
Buyurun.
Ee, yörelerin düğününe göre kaç parça var? Yani kaç halay havası var? Takriben bilgin var mı o konuda? Yani Malatya'sından, Muş'undan, Adana'sından, Ankara'sından bilmem ne böyle şunu çal diyorlar, çalıyorsunuz. Bunu çal diyorlar, çalıyorsunuz. Yani o hafızada mı? O nasıl oluyor? <laughs> Size sizlere mahsus bir vergi mi yani zurna çalanlara mahsus? Ha davul onu ritim tutabiliyor ama zurnadan o şarkının ritimleri çıkması bayağı zor gibi geliyor. O nasıl hallediyorsun onu?
Evet, anladım e, soruyu. Şimdi şöyle bir şey, e, e, müzik başlı başınca uçsuz dipsiz bir derya. Bunun ne sonu var ne bir sayısı var. Belirli bir e, noktası yoktur. Başlangıç vardır bir yerden ama son uçsuz dipsizdir. Gidebildiğin kadar. Herkesin bir taşıma görevi vardır. E, icra etme dönemi vardır. Onu belli bir yerlere kadar götürürsünüz. Sonra sizden gelenlere layık olan, e, o işi başarıyla e, takip edebilen, e, ona e, gerçekten layık olan birine devrediyorsunuz. Siz çekiliyorsunuz. Bizim de e, öyle bir dönemimiz oldu ama tabii biz bundan önce yöreleri neden çok iyi biliyorum? E, çünkü ben çocukluğumdan beri e, İstanbul'da büyüdüm. Orada biz halk oyunlarıyla sürekli iç içe büyüdük. Hem e, müzikle, halk oyunlarıyla bütünleştik. Çocukluğumuzu çağından o yani bu zamanlarımıza kadar o, o müzik ve halk oyunlarıyla hep e, iç içe yaşadık, büyüdük. Onlarla birlikte yoğrulduk yani. E, Bütün yöreler üzerine bir çalışmalarımız oldu. Tabii bu dipten, temelden başlayınca e, yöreleri de öğreniyorsun, müzik adabını öğreniyorsun. Halk oyunları, Türk halk müziği hepsi iç içe. Bunlar zaten hepsi bir halkanın içerisinde.
Bir de şey araya gireyim yani programımızın sonuna geliyoruz.
Birbirinin parçalarıdır.
Zurna çalarken de adeta halay çekmeniz gerekir gibi geliyor bana. Yani onun halayını.
E tabii dedim ya, onunla birlikte büyüyorsunuz, o e, adabı alıyorsunuz, birlikte yetişiyorsunuz. Nasıl çalacağınızı, nasıl kurallar içerisinde hareket edeceğinizi, halk oyunlarının hepsi başlı başınca zaten hayatla birlikte bir matematiksel bir olay vardır.
Evet.
E, bunun farkına vardığınız zaman, e, algıla, algılayabildiğiniz zaman zaten onu çözümlüyorsunuz. Ama tabii bu kolay değil. Belli bir emekler sarf ederek, belli bir zaman harcayarak e, sonra bunu dengeliyorsunuz.
Tabii.
İşte belli bir yerden sonra da hayatınızla birlikte o bütünleşiyor ve onu harmanlıyorsunuz. Artık ömrünüzün sonuna kadar o bilgileri kullanıyorsunuz.
<laughs> Onlarla beraber yaşıyorsunuz. İsmail çok te, çok te, çok teşekkür ediyorum.
Yaşıyoruz, kullanıp yaşıyoruz.
Şimdi Şafak'la beraber canlı bir şey yapın. Sen saz çalacaksın herhalde. Şafak da düdük mü çalacak? Ne çalacak? Ya da hangini saz çalacak bilmiyorum. <laughs>
Ee, hiç fark etmez. Şafak Mey çalsın. Ee, ben de bağlamayla e, güzel bir türküyle programımızı sonlandıralım mı?
Bitirelim.
Devam mı edeceğiz?
Sonlandırıyoruz. Çünkü arada Şafak'ın şeyini de verdik. Başka programda gene beraber olacağız yani.
Tamam, seve seve. O zaman güzel bir türküyle e, seyircilerimize de buradan selam olsun. Bu e, kötü dönemi de sanırım birçoğu atlatmıştır. Atlatmak üzeredir. E, onlara da bir moral olsun.
Okey.
Bütün sevenlerimize, sizlerin aracılığıyla izleyicilere hepsine buradan sonsuz şükranlarımızı, muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Ve sana da çok teşekkür ediyoruz Tevfik abi.
Estağfurullah.
Ee, yaklaşık yirmi yirmi beş senedir tanışıyoruz. Sizden çok memnunuz. Ee, çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Çok güzel e, tanıtımlar yapıyorsunuz. Sanat severlerle buluşuyorsunuz. Onları halklarla buluşturuyorsunuz. Ben sizin yolunuzun da açık olmasını diliyorum. Ee, başarılarınızın devamını diliyorum.
Aynı şekilde ben de size başarılar diliyorum. Evet, Şafak ve İsmail'le yaptığımız söyleşi bu kadardı. Şimdi türkü söyleyecekler de e, birlikte bir parça seslendirecekler. Yalnız bu cep telefonlarıyla yaptıkları çekim olduğu için ön plandaki net gösteriyor, arka plandakini net göstermiyor. O bir teknik arızadan dolayı öyle kaynaklandı. Yani bizim elimizde olan bir olay yoktu.
Arkada flu e, Şafak Mey çalıyordu. Baba da önde sazla türkü eşlik ediyordu. Ayrıca İsmail'in havuçla, salatalıkla çaldığı parçalar var. Onlar da ileriki bir günde kendisine misafir olduğumuzda canlı canlı orada çaldıracağız. Evet, şimdi e, İsmail ve Şafak baba oğlun seslendirdiği parçayı izliyoruz. Daha sonra tekrar buradayız.
Şafak söktü yine sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan derin uykudan. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan.
Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan. Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim yar senin için, niye küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için, uyan sunam uyan derin uykudan. Dilerim Allah'tan sızlasın için, uyan sunam uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halımdan, uyan sunam derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan.
Tebrik ediyorum. Şafak, şimdi babanın yanına gel. Şöyle bir ikinizi bir arada görelim. Yayınımızın sonunda. İşte baba oğul <laughs> bulanık.
Bulanık.
Ha bak kameranın.
Dur yaklaşayım biraz, bak şimdi oldu.
Ha tamam tamam. Evet olsun, fark etmez.
Tamam.
Baba oğula e, kum saati olarak teşekkür ediyorum. E, ileriki günlerde başarılar diliyorum. Güzel, sevimli bir ailesiniz. Biz sizi çok seviyoruz. E, size son kez bir şey söylemek istediğim var mı İsmail, takım başkanı olarak?
Abi ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, bizim için de çok iyi oldu. Ee, uzun zamandır biz de yine düşünüyorduk. Dedik bir e, sevenlerimizle bir buluşalım. Sizlerin tabii ki aracı olmanızdan daha mutluluk duyduk. Çok daha güzel oldu. Ben de sizleri çok seviyorum. Yani Şafak da ben de zaten sevdiğimiz bir e, abimizsin, güzel bir insansın. Her zaman sevgimizde, kalbimizdesin.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Aynı şekilde Şafak'a da başarılar diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Tevfik abi.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Sağ olasın. Görüşmek üzere abi.